Rüyada su görmek, kişinin içsel dünyasının derinliklerine bir yolculuk yapmasını simgeler. Su, hayatın kaynağı olduğu gibi ruhsal arınma ve yenilenmeyi de temsil eder. Bu rüya, bastırılmış duyguların yüzeye çıkması ve duygusal rahatlamanın habercisi olabilir. Rüya sahibinin hissettiği karmaşık duyguları anlaması ve onlarla yüzleşmesi gerektiğini gösterir. Su, bazen huzurun, bazen de kaygının sembolüdür. Bu nedenle rüya, kişinin ruh haline dair önemli ipuçları sunar. Duygusal dengeyi bulma arayışında bir rehber niteliğindedir. Temiz ve berrak su görmek, içsel huzur, güven ve duygusal netlik anlamına gelir. Bulanık ya da kirli su görmek, karışık duygular, kafa karışıklığı ya da bastırılmış öfkeyi temsil eder. Su taşması ya da sel görmek, duygusal taşkınlık, kontrol kaybı ve stresin yoğunlaştığı bir dönemi simgeler. Durgun su görmek, içe dönüklük, geçici durgunluk ya da bekleme dönemini ifade eder. Su içmek, ihtiyaç duyulan duygusal tatmini ya da ruhsal şifayı işaret eder. Suda yüzmek, duygularla uyum içinde olmak veya ruhsal bir yolculuğa çıkmak anlamına gelebilir. Pozitif çağrışımlar. Berrak bir gölde olmak, içsel huzura ulaşmak ve duygularla barışık olmak demektir. Su içmek, ruhsal şifa, bilgiyle dolma ya da ilahi destek anlamına gelir. Sakin bir akarsuyu izlemek, yaşamın akışına güvenmek ve teslimiyet hissidir. Yağmur suyunda yürümek, manevi arınma ve geçmişten arınarak ilerleme süreciyle ilişkilidir. Bu rüya, hayatınızda bir arınma sürecine girdiğinizi ve ruhsal olarak sadeleşmeye ihtiyaç duyduğunuzu gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Bulanık ya da pis su görmek, duygusal karışıklık, güvensizlik ve içsel çatışmaları temsil eder. Su taşması veya sele kapılmak, bastırılmış duyguların kontrol dışına çıkması ve psikolojik yıpranma anlamına gelir. Derin ve karanlık bir suya düşmek, bilinçaltı korkularla yüzleşmek ya da bastırılan travmaların tetiklenmesi olabilir. Boğulmak, aşırı stres, kaygı ve duygusal olarak sıkışmışlık hissini simgeler. Bu rüya, bilinçaltınızın sizi içsel yüklerinizi fark etmeye ve duygusal dengeyi yeniden kurmaya davet ettiğini gösterebilir. Psikolojik yorum. Su, psikolojide duyguların sembolüdür. Rüyada su görmek, bilinçaltında yaşanan duygusal yoğunlukların dışa vurumudur. Temiz su, ruhsal denge ve berrak bilinç halini gösterir. Kirli su, bastırılmış öfke, suçluluk duygusu ya da depresyonla ilişkilidir. Boğulma ya da dalgalarla sürüklenme, travmatik olayların etkisinden çıkamama halidir.
Suya dalmak, içe dönüş, geçmişle yüzleşme ya da duygusal derinleşme ihtiyacıdır. Bu rüya, duygularınızı bastırmak yerine fark etmeniz ve ifade etmeniz gerektiğini size söylüyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami tabirlerde su, ilim, bereket ve rahmet olarak yorumlanır. Temiz su görmek, Allah'ın rahmetine mazhar olmak ve gönül huzuru anlamına gelir. Bulanık ya da pis su, günahlarla lekelenmiş kalbi ve tövbe ihtiyacını simgeler. Su içmek, hikmet, şifa ve manevi bilgelik kazanmaktır. Tasavvufta su, ilahi aşkın, tevazunun ve ruhsal yolculuğun sembolüdür. Akış, teslimiyetin metaforudur. Bu rüya sizi ruhsal olarak arınmaya, duaya yönelmeye ve içsel temizliğe davet ediyor olabilir. Rüyada su görmek, ruhsal denge, duygusal derinlik ve içsel dönüşümle ilgilidir. Gördüğünüz suyun türüne göre rüya size şunu söylüyor olabilir. Duyguların farkında ol, onları temizle, kendine yeni bir içsel alan aç. Siz rüyanızda nasıl bir su gördünüz? Berrak mıydı, taşkın mıydı? Suda yüzdünüz mü yoksa izlediniz mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve bildirimleri açmayı unutmayın.